Ne olacak ki?
6 günden beri, 6 günden beri bu enkazın başında gece gündüz nöbet tutuyoruz.
Ben burada dursam ne olacak? Aa, hepsi bunlar için.
3 gün yoktu. Geri gelen bizsin, niye girmiyorsunuz buraya?
Kimin binasında 5 tane banka var diye kimse gelmiyor.
Nerede bu makineler?
Amına kodumun pisleri. Amına koyayım ben böyle işi.
Yani hepsini biliyor ama önce can değil mi? Burada ne için uğraşıyorsunuz? Para kasası için diye, banka için diye. Burada uğraşılan can kurtarmak. Bir can, bir dünya demek. Ha, ama bunu emir veren nasıl?
Bizim ülkemizde insan canı kadar ucuz hiçbir şey yok.
Bir dakika, bir dakika ben kendimi kaybettim. Ben kendimi kaybettim. Burada torunum yatıyor.
İnsan canı kadar ucuz hiçbir şey yok.
Oğlum yatıyor, hepsi yatıyor. Ben burada bir haftadan beri burada oturuyorum.
Millet parasının derdinde. Benim canlarım orada yatıyor. Benim canlarım orada yatarken kasa çıkartmanın derdindeler.
Kalabalık.
Böyle bir adilik olamaz. Böyle bir terbiyesizlik, böyle bir haysiyetsizlik olamaz.
Sana bu
Bunun emrini gelen kim verdiyse o adi şerefsizdir.
sorsan
Açık açık söylüyorum, adidir, şerefsizdir.
Yasin abi bak sen beni görüyorsun. Kaç gündür sen beni görüyor musun?
Biz burada günlerdir sabırla, metanetle bekliyoruz.
Bak ben günlerdir düğün salonuna da gidiyorum. Oraya da gidiyorum. Bak görüyorsun.
Bak 6 bugün 6. gün.
6 gün oldu bugün. Hala bir kasa çıkmıyor.
Pazartesi günden beri, pazartesi sabah saat 6'da buradaydım ben.
Hangimizin var abi?
O günden beri, 2 günden beri ekipler geldi.
Hangimiz?
Hala hala içeri girilmedi. Niye bir tane makine çalışıyor?
biz sakin. Siz sakin olmasak böyle deprem. Yalnız o para, para benim hayatımı almaz. Amca bizim parayla işimiz yok. Sana demiyorum. Ben sana git diyen var ya, git diyeni git diyen var ya, ha o para babalar var ya, ben onlara diyorum. Ama bana ben hem hacı hem hacı söylemiyorum. Ama Allah'a havale ediyorum, Allah'a havale ediyorum, Allah'a havale ediyorum. Ama hakkımı ararım. Benim orada çocuğum yatıyor, torunum yatıyor, eniştem yatıyor, kızım yatıyor. Hepsi yatıyor. Ama adam, affedersin, bir dakika.